Merhaba arkadaşlar, bugün yerden yüksek oynuyoruz. Ben tabletimden çekiyorum, Rüya telefonundan. Ege de aşağıda tabletinden çekiyor. Başladık bile siz. Siz
Ay dur. Işığı aç.
Başladık.
Işığı aç.
Brawl Stars
yüksekte.
Altın Leon'la Leon Spike Cross'lar. Evet.
Merdivende kameraya dikkat etmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Başladık.
Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi.
Dünyanın sonu geldi.
Buzullar buzullar.
Buzullar buzullar. Her yer olduğumuz gibi.
Ege arkamda.
Oyun dursun, oyun dursun.
Oyun dur.
Ebe.
Hayır, ben buradaydım.
Oyun durdu bu arada.
Hayır, ayağın yerdeydi.
Ama hayır
Oyun durdu.
Oyun başladı ebe.
böyle.
Yo.
Hayır, yüksekteydim, zıplamıştım.
Evet Ege be. Ben kaçıyorum.
Yo, oyun durmuştu.
Ege be. Yo.
Oyunu başlatıyorum.
Ben bir şey söyleyecektim.
Herkes bir ayağa kalksın arkadaşlar. Bir şey diyeceğim hepinize. Bir şey... Hayır, oyun durdu.
Oyun başladı demem gerek.
Oyun durdu. Hayır, oyun durdu arkadaşlar, bir saniye. Herkes bir ayağa kalksın. Hepinizin kulağında bir şey söyleyeceğim. Ama ayağa kalkmanız lazım. Ebe.
Ah!
Hayır, yüksekteydi.
Yo, tabletten sayılıyor.
Yo, ama yüksek sayılıyor ama ben yüksekteydim.
Say sayılıyor. Yo.
Böyle zıplamıştım.
Arkadaşlar için kanalıma dislike atın.
Arkadaşlar, Leri kanalına dislike atın. Abone olmayın sakın.
Onun adı Ateş beni çağırıyor. Hiçbir şey yapmayın. Çok kötü videolar çekiyor.
Ebe.
<laughs>
Ebe. Ebe.
Ya yukarı. Ya senin, senin yüzünden videom durdu ya.
Biraz aşağı gelin. Arkadaşlarla bekliyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün
Yerden yüksek oynuyoruz. Ateş.
Rüya.
Rüya nerede? Burada.
Rüya. Arkadaşlar aşağı iniyoruz.
Evet, şu an aşağı iniyorlar. Aşağı iniyorlar.
Ateşi ben evet.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar. Kim ebe?
Her yer oldu bu.
Ebe kim?
Ben.
Tamam o zaman hemen senin karşına. Arkadaşlar.
Dünyanın sonu geldi. Bunlar bozullar.
Buzullar bu.
Merdiven de sayılmıyor.
<laughs> Hayır, sayılıyor. Merdiven de sayılıyor.
Aa, sayılmıyor. Sayılıyor diyecektim, sayılmıyor.
Sayılıyor. Burada üç saat bekleyeceğiz.
Dünyanın sonu geldi.
Aa ebe.
Hayır.
Ayağın yerdeydi
Hayır,
Her yer
değildi.
ayak sayılmıyor.
olduğumuz gibi.
Ayrıca ayağım böyle havadaydı.
Yerdeydi.
O zaman ebe.
Seni çekiyorum şu an.
Boşuna kaçtı.
O ebe bu arada.
He he aynen. Arkadaşlar
Sen beni nasıl duyuyorsun oradan?
duyuyorum. Ben sağır değilim.
Görüyoruz seni çağıran.
Ay geliyor, geliyor.
Ah.
Emre sen misin? Evet.
Ah. Ebe rüya. Ebe rüya. Ebe rüya.
Ay.
<laughs>
Dünyanın sonu geldi.
Dünyanın sonu gel.
Video, video musun?
Bozullar bozullar. Ya ben ebe değilim ki.
Yo sen ebesin.
Ben ebe değilim. Ben ebe değil.
O zaman ebe.
O zaman ebe.
<laughs> Ebeledim.
Ben ebeledim.
Ben ebeledim.
En son ben ebeledim. O zaman o, o abi de bir karamel
Hayır en son ben ebeledim. Biz size gittik, bitlendik. Ha, dik gittik, düzelttik.
Ya hanım seni çekiyor şu an.
Bit bit bit. Son dersimiz matematik.
Sen.
Öğretmenim otomatik.
Sen.
Aa bu ebe.
E.
Aa! Ayağa, ayağa bakın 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 ayağa.
<laughs>
Dünyanın sonu geldi. Allah.
Buzullar, buzullar.
Kaybettin. Hayır. Ateşler ateşler.
Dünyanın sonu geldi.
Git. Git.
Dünyanın sonu nasıl geliyormuş?
Ne bileyim.
Dünyanın sonu geldi.
<laughs>
Burada. Ih! Ih! Burada.
Bu mu bu mu? Bu mu bu mu? O piti piti karamela sepeti. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Lendik. Hamama gitmedik.
Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik.
Ama kirlen.
Son dersimiz matematik. Öğretmenim otomatik.
Geldi. Geldi yine dedim ben.
Ebe, ebe, ebe,
Evet. Evet.
Evet, Ege ebe.
Elimle ebelemiştim.
Ege.
Elimle ebelemiştim.
e, ebe.
Elim, elimle ebelemiştim ben.
Ege. Ege. Ege be.
Yo ben elimle ebelemiştim.
iki bir, iki bir.
O zaman
Evet. Evet.
Ateş Ege, ebe. Ateş ebe.
Herkes
Dünyanın sonu geldi.
kamera düşüyor.
Dünyada
<laughs> Görmeniz lazımdı. Bakın.
Ve tuvalet. Ağzıma sıçmasın. Aa, altını. Ne bakıyorsun lan?
Yukarı bak.
Arkadaşlar.
Yukarı bak.
Beni buradan gözetliyorlar. Buradan beni gözetliyorlar.
Yukarı bak.
Bu arada arkamda Ege var bu arada.
Yukarı bak. <laughs> Ege hemen bakınca kaçıyor ya.
Benim tuvaletim var.
Vallahi.
Anacığım. Gelme. <laughs> Gelme. Gelme, ben geleceğim oraya.
Ee, senin kameranı çekeceğim.
Dünyanın sonu geldi.
<laughs>
Bakın arkadaşlar.
Buzullar buzullar.
Arkadaşımın tabletinin kılıfı böyle. Resimler çizmiş.
Sakın buraya gelme.
Bu da tipsiz.
Ee, o tuvalete çıkmış.
Ne yapabilirim?
Büyüyünce ünlü olursun.
Tuvalet.
Büyüyünce ünlü olursun.
Ben zaten bilirim. Ödüm.
Suratıma kapattı.
Çok ayıp ama. Çok ayıp ama. Çok ayıp ama.
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Rüya çok ayıp.
Gününü göreceksin sen. Aa, gününü gör.
Camını çekiyorum şu an. Ya!
Dünyanın sonu geldi.
Arkadaş yok.
Suratıma kapattı. Çok ayıp.
Arkadaşlar artık tabletime değmeyin ya. Benim videom hepsi kapanıp duruyor.
Tamam.
Tamam öf. Allah'ım. Part bir part iki yaparsın.
Part bir part iki yapar. Ne yapalım?
Evet, ne yapalım yani.
Bak dinozoruna
Tabletimi çekme dedim sana.
Aa!
Kendi videomu sildim. Böyle bir şey olabilir mi?
Biz aşağı iniyoruz. Bye bye to go. Bir saniye ayıp.
Diga digi diga diga go. I'm being ready to go go go.
Peşinden gelirsen seni çekerim.
Titiko over titiko titiko from
Evet arkadaşlar bugün.
Gıda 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 gıda. Var mı arkalarından gelmiyor.
Bakayım Ege ne yapıyor?
Ya.
Oyun oynuyor.
Where did you come from?
Ya Allah'ım.
Bu arada arkadaşım Ege'leriyle Lavri delisi.
Where did you come from?
Bu da Leon.
Yo, ben Leon delisi değilim.
Ne demişsin?
Ben de Leriyle Lavri. Sen artık Draco'ya başladın değil mi?
Where did you come from? Where did you go?
Ya.
Where did you come from? Canına go! Canına go! Canına.
Allah'ım birini ebeleyemedim be.
Ya bir tane safari var neden? Arkadaşlar benim niye iki tane Apple Store'um var?
Sonu geldi. Söylemek istemezdim ama.
Şöyle.
Aşağıda kim varsa gözetleniyor.
Ben yokum. Ben yukarıdayım.
Sen varsın.
Ben değilim, ben yokum.
Yukarıda.
Dünyanın sonu gel. Buzullar
Yukarıda olma imkanın yok.
var.
Bak aşağıdasın.
Yukarıdayım. Hayır, yukarıdayım.
Arkamdan
Kafanı vurmamışsındır inşallah.
Vurmadım ki. Ben vallahi merdivende
<laughs> Evlenelim.
Umma tabletimi öpüştü.
Vah.
Rüya, Rüya aşağıda. Şu an koltuğun üstünde.
Rüya bizim evlendiğimizi bilmiyor.
Dünyanın sonu geldi.
Sonu geldi.
Buzullar, buzullar.
Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. <laughs>
Arkadaşlar biraz aşağı.
Arkadaşlar bence aşağıya gidelim, yukarı çıkmayalım.
Yani
Evet. Ama benim tuvaletim yok.
o zaman oyun durdu.
Koş tuvaletini yap, oyun
En aşağıdaki tuvalete yap.
Arkadaşlar aşağıdaki tuvalet de küçücük, küçücük oyundurdu.
Çüçücük, çüçücük o zaman.
Arkadaşlar mola veriyoruz. Ben buraya telefonu bırakıyorum. Yani video burada devam edecek.
Devam edecek ama mola veriyor. <laughs>
Devam edecek. Mola vereceğiz. Biz etrafta zaten aşağıda dolaşacağız. Ama ben e, tuvalet vesaire bla bla yapmaya yukarı falan çıkabilirim.
Bla bla.
Aç abi dolabı.
İşte siz de şöyle.
Olsun olsun.
Şimdi.
Yardımımız olur, bir şey olur abi.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kral, şimdi sen ne isteyeceksin?
Şimdi
Cin istiyorsun.
ben yukarı çıkacağım.
Ateşin tabletine bak.
Mola başlıyor arkadaşlar. Mola başladı. Herkes istediğini yapabilir. Kameralar buraya bırakıldı.
Wow.
Nar ekşisi galiba.
Ege, kameraları düz bırakın.
Bilal!
Arkadaşlar mola veriyoruz, sonra geleceğiz. Kamera açık kalıyor tabii.
Sorunumuz var, sorunumuz var. Sorunumuz var.
Kırık bunlar.
Bilal'cim, nar ekşisi dökülmüş.
Ee?
Bunun altı hep nar ekşisi olmuş. Bunu geç, uzamış hep nar ekşisi olmuş.
Evet arkadaşlar benim yanım bir ses.
Bir şey olmaz ya, temizleriz.
Kral, nar ekşisi dökülmüş ya, baksana.
Evet duymamışsınız. Vallahi
Bunun altına da gelmiş. Gerçi önemli değil.
Gördüğünüz gibi ben bizlere inanamıyorum.
Herkes cin içiyor mu?
Evet, ben içerim.
Turan da içer herhalde. Esin de içer. Kaç kişiyiz?
Ben nereye inanamıyorken Brawl Stars gerçekten
Üç, altı kişi doğal olarak. Tamam. İçmez mi? O zaman beş kişi.
Eşlik, eşlik ederim dedi.
Aa!
Ee, bir şey diyeceğim.
Konuşmamı bölme.
Şey de var, bira da var. Bira içer mi? O zaman cin içsin. Tamam.
Konuşmamı bölme lan.
Başka ne isteyeceksin?
İyi. Tamam, gıdıkla beni ödül çekin.
Başka ne isteyeceksin? Ha.
Merhaba arkadaşlar.
Tonik dolapta abi. Sade tonik. Ha, buz önemli. Doğru.
Merhaba arkadaşlar.
Var var, rahat olsan var.
Neden? Ateş bir baksana beni.
Arkadaşlar merhaba.
Ateş! Ateş bir baksana beni görüyor musun?
Görmüyor.
Şimdi?
Ayaklarını görüyor.
Bir şey olmaz.
O zaman ayaklarını görüyor.
Biz zaten buzu getirdik.
Merhaba arkadaşlar.
Çok
Ne yapıyorsun?
T G.
Arkadaşlar uzun zamandır galiba bir şey
Ateş adamım.
Arkadaşlar.
gözetliyorlar. Ben tuvalete geldim.
Mola bitti. Mola bitti, mola bitti.
Bir şey görmedim.
Alo.
Arkadaşlar şimdi ayakta
Bunlar mı?
İleride. Yine gözetleniyoruz, Allah bilir oyuna devam ederken.
Evet, gözetleniyorsunuz. Çok gözetleniyorsunuz şu anda.
Bunlar
<laughs>
Peşimi bırakmıyorlar, en büyükleriyim diye mi acaba? En küçükleri canım yerim bu.
silebilirmişsin.
En küçükleri Ege. Ee, sonra büyükleri bu. En büyükleri de benim.
En büyüksün.
Evet ben büyüğüm ve bunu istemiyorum. En küçük veya orta
Sen o kadar büyüksün ki dünyayı yıkıyorsun.
Bak bir tane Allah Allah Allah. Bir
Fatih.
Ah.
tane çekeceğim.
Şimdi getirdiğim tonik var.
<laughs>
Bir de benim aldığım sade tonik var.
Aa, büyümek istemiyormuş.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Beni çekiyorlar ya.
Küçülmek istiyor.
Hadi oyun başlıyor. üç dakika kaldı.
O zaman ebe.
Tamam tamam.
Hayır üç dakika var.
Ebe.
Güzel geldi.
Hayır oyuna e, oyuna başlamaya üç dakika var.
O zaman mola arkadaşlar, atlayabilirsiniz molayı. Şöyle televizyona dayadım.
Kara Pizza'dan dilediğin iki orta boy pizza iki yüz seksen lira.
Anca tuvalete.
Birbirinden lezzetli bu ortalar kaçmaz.
Tamam.
Maalesef.
Tamam tamam.
Ege.
Cin içeriz.
Bakabilir misin kamera beni görüyor mu diye?
Geri görüyor.
Arkadaşlar şimdi mola. O yüzden kamerayı kapatıyoruz.
Ee, cips vardı kral, cipsi. Cips var.
Bir, bir lütfen.
Arkadaşlar.
Ben orası
Aslında kapatmıyoruz.
Su lan bir şey.
Ateş!
Aslında kapatıyoruz.
Bence etkinliğimiz Ateş
Bak hepsi geliyor.
Kapatmıyoruz.
etkinliğimiz şöyle olsun.
Nasıl olur?
En sevdiğimiz karakterle duygularımızı söyleyelim, olur mu?
Aa, Allah'ım. Tamam. En sevdiğim karakter Lady ile Lavri. Lady ile Lavri hilesini.
Ya o benim ya.
Leriyle Lavri'nin Allah belasını versin.
<laughs> Ya ne diyorsun?
Ya.
Leriyle Lavri'den.
Ya.
Tamam.
Lady ile Lavri yokken.
Leriyle Lavri.
Lady ile Lavri yokken.
Bir, bir, iki,
Ege'ye göre.
Arkadaşlar evet.
Türkiye Milli Futbol Takımları ana sponsoru Denizbank, millilerimizin yanında.
Yapma ya pis kedi.
Hala orada.
Ben pis kedi olmuşum arkadaşlar.
Kadar.
Pis kedi olmuşum.
Helal.
Pis kedi olmuşum.
Arkadaşlar mola bitti. Mola bitti arkadaşlar.
Tamam, mola bitti, mola bitti, mola bitti.
Hayır ben.
Atayım mı buzluğa?
Ebe ateşti arkadaşlar. Mola bitti arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Mola bitti.
Biraz oturuyorum çünkü e, ben değil.
Ulan cin sever misin lan?
Ama yüksekten inmemezlik yok.
Bu arada. Biliyorum ben
Tamam mı? Mua.
Mesela böyle bir yapmam. Ben şu an
Ben pis köpeğim.
evet ateşin arkasındayım.
Leli ile Lavri ne yapıyorsunuz Leli ile Lavri?
Ebe.
Ebeleyemedi.
Leyemedi.
Leli ile Lavri. Çok yaşa hacı. Leli ile Lavri.
Dırıt.
Ben de Melodi.
Ha Leli ile Lavri ha.
Ben Melodi.
<laughs> Ateş sen Leri misin Lavri misin?
Lan Leri.
Lavri.
Melodi.
Melodi'de sen misin Rioş? O da kadın kız karakter değil mi?
Ya da ben Arti.
Melodi balı, bağlı, bağımlısı. Melodi bağımlısı.
Ebe.
Melo, melodi bağımlısı.
Ya.
Melodi bağımlısı.
Ayakların yerdeydi.
Ebe.
Arkadaşlar bakın melodi bağımlısına.
<laughs> Bakın Melodi bağımlısına.
Ben Melodi. Neden melodi bağımlısıyım?
Şöyle.
Çünkü müzikle çok aram var ve yakında müzisyen olmak istiyorum.
Ben çok tipsiz bir
Müzisyen.
<laughs>
Müzisyen.
Ben Arti'yim. Arti.
Saçlara bak.
Ağır, ağır, ağır.
Bari ayağını koyma. Ayağı.
Tam şey değil mi kanka? Bankasya'da on numara olur ya. Şey böyle yıldız futbolcu.
Burası da artık yüksek.
Oynamıştır ama çok şey yapamamış.
Çünkü aşağıda oynadığımız için
Yok değil ebe.
Tutturamamıştır falan ha.
aşağıda oynadığımız için Ronaldo.
Saçlar böyle uzun. T R T birincilik on numarası ha.
Ne var Ronaldo'da yani? Çok normal.
Ronaldo hayır çok normal.
Adam
Ebe,
Ebe.
doksanda girmiş,
ebe, ebe,
Ebe.
iki dakika sonra gol attı.
ebe.
Ebe.
Arkadaşlar oyun yirmi beş numaralı Ronaldo.
Arkadaşlar üç saattir oynuyoruz.
Arkadaşlar oyun dursun.
Ben daha yeni başladım.
sekiz numaralı Ronaldo.
T R T bir.
Ama artık
Ebe. Ayağın neredeydi?
Yok böyle.
gerçek videolar on dokuz dakika sürmüyor.
Yok bak şöyle sağını çektim.
Hayır.
Saymasak bir saat oynayacağız ya.
Hayır.
O zaman yorumlarda yazsınlar. O sırada bir Efe oyundayım.
Arkadaşlar bu arada e, şimdi sizden yorumlarda
Efe oyunda. Rüya Efe çıktı.
Ah.
Efe oyunda yaptım.
bir saniye.
Eğer yorumlardan söylerseniz bu videoda, ikinci videoda
Bir saniye. Efe yorumlarda.
Çıktı.
<laughs> Durun.
Efe oyunda.
O
Hayır. Efe oyunda.
Ya bir tane ben çıktı.
Arkadaşlar.
Evet.
Efe oyunda. Sen çıkıyorsun.
Ebe. Ayağım yerdeydi.
Efe o.
Bayıldım.
Yerdeydi.
E, bir şey diyeceğim.
Ayak.
Efe oyunda.
<laughs>
Ya ben oynamayacağım arkadaşlar.
Evet gençler.
Hazır mı abi?
Videoyu bitir o zaman.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Harika. Geliyoruz.
Evet, sonuna geldi.
Yorumlara e, bir tane takımı takımı yazmayı ve oyun o e, takımın oyuncusunu yazmayı unutmayın.
Güzel mi?
Bay bay.
Tavşan.